Arkadaşlar. Bugün e, oyunu sıfırlamıştım. Önceki videolarımdan görebilirsiniz. Bugün onun partisini çekeceğim. Önceki videolarda ne yapmıştık? İnsanların elinden bazı kıyafetleri almıştık. Bir de karakterlerimi yaratmıştım galiba. Öyle hatırlıyorum. Şimdi oyuna girdim. Şimdi yer bazı eş kıyafetleri daha alacağım. Çünkü bu <laughs> kıyafetler bana yetmiyor. Sonra mağazaya da alacağız. Şimdi bakalım ne yapmışız. İlk önce evimizi kuralım bir şuraya. Ee, hayır oldu deme arkadaşlar. Oyun buga girdi şu an. Bana oyun silmem nedenim olan şey oldu. Şimdi ne yapacağız? Oyun silip tekrar şey yapacağım, yükleyeceğim. Şimdi bunu sizin önünde yapmak istiyorum. Gerçekten belki bana şey olursunuz. Bana güç olursunuz. Gerçekten bu durumu çok yaşıyorum. Toka orta sürelim. Tamam diyelim. Gidiyor arkadaşlar. Arkadaşlar buradaydı. Bakın şimdi. Artık ya. Bunların ikisi kaldı. Oldu mu? Hadi gidelim de. Şimdi Happy Mod'a giriyoruz. Happy Modu, Happy Mod, Happy de Happy Mod, Happy Modu, Happy Mod. Ben de resim çiziyorum Tuğba'yla. Arkadaşlarım. Bir dakika canlarım. İndirmedi bir tane tıkla. Bu kurulana kadar ne yapabilirim? Şimdi size birazcık resim önerisi vereyim. Mutlaka fırçanızın ucu şey olmasın yani. Şu resimde demiyorum. Fırçanızın ucu mutlaka yani kopuk olmasın. Fırçanın ucu çok iyi olmalı. Yoksa resim çizerken birden kayar var ya. Ben mesela şu an Pikachu'lu bir resim. Şimdi olacak birazdan. Yükleye tıklayayım. Ama ondan önce size bir şey mi göstereceğim? Arkadaşlar bu videoyu biraz kısa yapacağım. Çünkü oyunu yine de yükledim. Yine de. Yine de. Yine yükledim. Eğer yine buga girerse artık Happy Mod'dan yüklemeyi bırakacağım. C C Play diye bir uygulama var. Oradan yükleyeceğim. Şimdiki Bir dakika canlar. Let's go. Şimdi ilk şöyle düzelteyim. Şöyle koyayım bunu içine. Şimdi Toca World'a girelim. Ama bir dakika. O boşluk böyle boştu ya. Artık burada var. Çok mutluyum. Şimdi, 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 şimdi izin veriyoruz. İzin veriyoruz. Bu şekilde başlıyor. Şu kalemle kırılmayı çok sevdim. Gerçekten boş ekranda. Şimdi bakın buraya çok güzel bir şey yapacağım. I love you. Ra ta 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 ta. Diyelim şunu. Şimdi başlıyor. Ama ben bunu şey yapayım. Şimdi ben oyuna gireyim, karakter yaratma yerine görüşürüz. Hemen açacağım ben. Arkadaşlar bir daha belirtmek isterim ki şu çok tatlı. Bakın şöyle küçücük bir şey. Çok tatlı değil mi bu şeytan? Bu vampire dönüşüyordu değil mi? Aynen aynen, vampire dönüşüyordu. Şimdi bu videoyu bitireceğim. Bunun partikisini çekeceğim. Çünkü gerçekten çok yorgunum. Daha okuldan geldim. Üstümü çıkarmadım. Evet. Buraya bir kalp yapalım. Bu sizin kalbiniz. Bu da benim kalbim. Bunlar şu şekilde bağlantılı. Birbirlerine okla bağlantılı. Çünkü sizi çok seviyorum. Hatta bakın şuraya bir küçük çizim yapmak istiyorum. Bu ne? Bu ne? Gelin bir gezek. Aa, diğer oyunlarını göstermiş burada. Eğer isterseniz bunlardan yükleyip oynayabilirim. Hatta to toka şu toka çiç Toca Kitchen Sushi galiba yeni çıkmış. Ne yazıyor üstünde? Bu da ücretsiz toka toka Kiç. Şu üçünü daha hiç denemedim. Bunu, bunu, bunu. Diğer ikisini biliyorum. Kuaför oyunu onlar. Toka Yer Salon ve Toka Yer Salon üç. Ben bunları yükleyeceğim. Toka şu şunu çok merak ediyorum. Şimdi iki bin on iki yazalım. Ben iki bin on iki yazalım, evet. Yani ben on, şu an dördüncü sınıfa gidiyorum. Şimdi buraya ne yazalım? Bu, bu sefer bakın. bin dokuz yüz doksan bir yazıyorum. Nasıl da anlayayım? Bunu yükleyelim. Bunu. Bunu bunu. Sonra bir de bunu.
Oha! Asıl oyunlar buradaymış. Bunu yükleyeceğim. Abi çok güzeller ya. Hepsini yüklemek istiyorum biliyor musunuz? Şimdi belki Toca Life World, evet ne, siz ne dersiniz olur diye bir video çekeceğim. Ben. Eğer onda anketlerde böyle Toca Boca'nın bütün oyunlarını yükle derse buradan bütün oyunları yükleyeceğiz artık. Ama sileceğim yani, tablette yer kaplayacak. Ama hepsini teker teker deneyeceğim. Bu görevi ayrı bir video saklıyorum çünkü gerçekten çok zor bir görev. Bir videoda bitecek bir şey bu sadece. Sadece bir videoda. Şu an onu bitirsek bitiremeyiz. Bakın Toca Life World yeter. Ben buradan yükleyemedim. Çünkü bakın burada bir sürü var. Buralar böyle işte. Play Store'dan bir tane oyun yükleyelim mi? Toca Boca'nın bir tane oyunu. Tamam, yükleyelim. Bir tane oyun yüklemek istiyorum size şu an. Şimdi buradan çıkıyorum. Play Store'a girelim. Bu arada Toca Life World'a yeni bir güncelleme geliyor. Onu da göstereceğim. Hatta bakın burada Toca Life World yazıyor. Bakın. Bir dakika şöyle gireyim. Siz de bunu açarsanız iyi olur. Şunu. Cadılar Bayramı etkinliğini hatırlatıcıyı, hatırlatıcıyı açtım ben. Yani bir gün sonra bana hatırlatacak o. Şimdi buradan Toca Life World gelelim yine. Bunun altındaki oyunlar onun oyunları. Bunlar ücretsiz bir oyun arayacağım. Para ödemek istemiyorum. Toca Life World iki diye bir şey yok arkadaşlar. Yani bakın tıklıyoruz. Bakın iki diye bir şey yok yani. Onu söyleyeyim ben. Sonra öyle bir şey yok. Toca Kitchen Sushi'den. Toca Kiç ay Kitchen Sushi çıkmıştı. Çıkmış. Toca Kitchen. Tamam olsun bak. Free. Hmm. Ne ne bunu istemiyorum. Arkadaşlar D R Pandacı yükleyelim mi? Hileli. Ben de yükleyelim. Buraya geçelim.
Şimdi ben onu yükleyeyim, sonra video kapatayım. Çünkü şu an oynayacak vaktim yok gerçekten. dokuz dakika olmuş biz konuşana kadar. Hep konuştuk zaten. Şimdi bunlardan hangisini kuruyorduk? Bunu koyuyorduk. Bunu kur. Bakın kuruyorum. Şimdi o kuruna koysun. Ben üstümü değiştireceğim. Ama ne zaman? Tabii ki de. Tabii ki de. Ne zaman? Ne zaman? Bu video bittikten sonra. Şimdi bakın burada Çince yazıyor. Yükleyelim. Yükle. Yükleniyor. Bunu mu yüklemem yani? Tamam, kuralım. Bakın şimdi. Buraya kalp çizeceğim şimdi bakın. Sizi seviyorum. Love you. Love you. Love you. You. Bakın lo anlayabilir bazı arkadaşlar. Burada şey var. Yo, u, lo ve hatta bunu güzel göstereceğim ya. Siz benim canlarımsınız. Ha, açıldı. Bir girip bakalım. Bu oyunu bilenler var. Toca Boca'nın kopyası. Ama ben seviyorum. Nedenini söyleyeyim. Toca Boca'nın kopyası ama çok güzel bir oyun yani. Evet, Toca Boca'da da çok sevmiyorum ama yine de seviyorum. Hatta biz ne yapalım? Çince uygulama neden böyle başladı? Çince uygulamayı yükledik. Neyse. Bunu bir dahaki videoda oynayalım. Ee, abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.